Ve bu adam niye sigara içiyor?
Bak. İneği kırmışlar. Bak kırmışlar onları da. Hepsini kırmışlar.
Lan burada çirkin bir ineğin nerede kulaklığı?
Kulaklarını koparmışlar.
Ve bu adam niye sigara içiyor?
Sigara mı içiyor? Çok kötü bir örnek değil mi?
Anne bunu ben de.
Adam püf yapıyor anneciğim. Çok kötü bir örnek sizin için.
Nerede?
Bak.
Gelmez
Evet.
Ama
Sallanacak mısınız?
Şimdi filin kapısından gireceğiz.
Hı.
Çok güzel bir yer. Böyle
Bu ne?
şuradan çıkıyoruz.
Çık.
Tam da burada.
Evet.
Yasaklık olmalı ben.
Bence de yasaklı olmalı.
Benim öyle aklımdan küçüklüğümde, küçüklüğümde bunlar yoktu. Küçüklüğümde böyle tam böyle kedi falan vardı.
Evet.
Onların ağzından giriyordu.
Ne oldu anneciğim? İneği mi kırmışlar? Bakayım. Aa, ineği kırmışlar.
Nasıl bineceğim? Lan ineğin gövdesi yok.
Binemeyeceksin anneciğim. Kırık bu inek.
Kime bineceğim ben? Kuzuya bineceğiz.
Şu küçük kuzuya binebilirsin.
Hadi kuzuya.
Bak şurada.
Elini sürsene ben öyle.
Küçük kuzuya binebilirsiniz.
Lan kızı gitti. Kızı gözlerini kapat. Anne bak inek yok.
Evet aşkım, başka inek yok.
Başka.
Bunlar var sadece.
Ama aslan var orada.
Evet aslan var.
Mila dikkat et köpek seni ısırmasın.
Bence de Mila dikkat et.
Kuzuya bin. Elime.
Kocaman köpek hem de bu.
Ama artık yakında gerçek köpek sevecek. Bedava veriyor.
Allah Allah.
Eşyaları, mama kabı ve kendisi.
<laughs>
Tabii anne sütünü kestiğinde ya evet.
Hmm, indireyim mi seni?
Bir şey diyeceğim bu sallanıyor.
Gel.
Bir daha bir daha bir değilsin.
Hala videoda.
Evet.
Kafasından giriyor Mila.
Hadi kay. Aferin. Bak kırmışlar onları da. Hepsini kırmışlar.
Lan burada çirkin olan şeyleri kırıyorlar. Ay çirkin olan şeyleri kırmıyorlar. Güzel olan şeyleri kırıyorlar.
Hadi anneciğim.
Mila, Mila bak benim gibi hasta olursan buradan iğne vurulursun.
Evet. Baksana kırmışlar zaten hep buraları. Hadi gidelim.
Gel biz gidelim.
Hadi gidelim.